Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bir saatlik zaman dilimindeyiz. Gündemdeki başlıkları bugün de konuşmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz 1 Haziran Dünya Süt Günü olarak kutlanıyor. Peki üretici Dünya Süt Günü'nü kutlayabiliyor mu ya da ne anlam ifade ediyor? Bunu konuşacağız. Sütte maliyet bilmecesini konuşacağız. Kimle konuşacağız? Çok önemli bir isim, değerli meslektaşım, sevgili dostum, Anadolu İzlenimleri Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Muhammet Oluklu karşımızda bizleri bekliyor. Muhammet günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum Taner.
Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ ol. Sorumu senin yazın üzerinden yönelteyim sana. Başlıkta da belirttiğin gibi sanayici gerçekten bindiği dalı mı kesiyor Muhammed? Ne dersin?
Yani maalesef şu an öyle. Görünen o yapılan eylemler, istemler hepsi bunu gösteriyor. Yani üretici üretmeye devam ediyor.
Evet.
Ama sahada indiğinizde bunları göremiyorsunuz. Bir kısım sanayici çiğ sütün fiyatını geriye çekiyor. Yani 14.65 lira açıklanan Ulusal Süt Konseyi tarafından açıklanan fiyatı dahi vermeyerek geri çekmeye çalışıyor. Hala bazı bölgelerde bu devam ediyor. Örneğin Çukurova'da.
Evet.
Yani dolayısıyla sanki bu üretici bir daha bunlara lazım değil, sanki bu üretilen çiğ süt bir daha bunlara lazım değilmiş gibi bir eylem içerisindeler. Belki biliyorsundur Ulusal Süt Konseyi de bugünlerde sahaları geziyor, sahaları dolaşıyor.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde Konya'daydılar. Birkaç gün önce hatta Cuma günü sanıyorum. Cuma günü de İzmir Ödemiş Tire bölgesinde toplantı yapıldı Ulusal Süt Konseyi ile ilgili. Senin de bildiğin gibi önümüzde Kurban Bayramı yaklaşıyor.
Doğru.
Kurban Bayramı'nda
Sütler toplanacak mı Muhammed? Ne dersin Kurban Bayramı'nda?
çiğ sütler alınmayacak. Çiğ sütler alınmayacağı için bununla ilgili Ulusal Süt Konseyi işte üyeleri sahayı geziyor.
Alınmayacak. Eyvah.
Yani bir nabız yokluyorlar. Ne olabilir? Et ve Süt Kurumu marifetiyle regülasyon yapılacak. Yani süt tozuna çevrilecek. Burada da sıkıntılar var. Şimdi üreticinin fiyatı 14.65. Zaten bu fiyatı alamıyor.
Evet.
Ama bir taraftan da biliyorsun sanayicinin soğutulmuş süte vermiş olduğu bir rakam var. Yani elektrik giderleri ve mazot giderleri, yani yakıt giderleri şeklinde.
Doğru.
Şimdi üretici ya da üretici birliklerinin temsilcileri de diyor ki ya 14.65 olursa zaten biz zarar ediyoruz. Bir de bizim soğutma bedelimiz vesaire, biz bu süt tozunu nasıl yapacağız? Nasıl olacak? Bu rakamları nasıl çıkacağız işin içinde? Yani ortada gezen bir 14 TL gibi bir rakam var.
Evet.
Biz de bu konuyla ilgili yetkililerle görüşmemizde şu bilgiye hakim olduk. Evet, biz bunu yapacağız, bu regülasyonu yapacağız. Üreticinin sütü yerde kalmasın diye. Ancak yani 16 gibi bir rakam çıkmaz diye şifayen söylenen rakam bu. 16 TL çıkmaz. Yani 16 TL olmaz.
Evet.
Belki 14,5 olur, belki 15 olur gibi rakamlar var ortada. Şimdi iyi bakıyorsunuz, yine sanayicinin içine yarayacak bu iş. Yani üreticinin içine yine gelmiyor.
Doğru.
Üreticinin içine yine yaramıyor. Şimdi bakıyorsunuz bir taraftan bunu konuşuyoruz. Tamam, iyi, hoş, güzel alınsın, mağdur edilmesin, hatta kotalar biraz yüksek olsun. Yani süt tozuyla ilgili.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz ki burada sadece süt tozu değil ki kreması da var bu işin.
Doğru.
USK tarafından rakamlara bakınca 108 TL gibi bir rakamlara tekamül ediyor. Yani şeyin maliyetin kremayla şeyin. Şimdi üretici açısından bakıyorsunuz, diyor ki arkadaş olur da diyor Ticaret Bakanlığı da kalkıp diyor ithalatı şeyi açarsa diyor, tereyağı ithalatını açarsa bizim bittiğimiz günün tam noktasıdır diyor. Yani bir taraftan sadece üretici ilgili bakanlık eylem yapmaya çalışıyor, iyileştirmeye çalışıyorum gibi gözüküyor ama baktığınızda üretici hem bir taraftan oradan sıkışıyor hem Ticaret Bakanlığı'ndan ama sanıyorum inşallah Ticaret Bakanlığı böyle bir hataya düşmez. Çünkü şu anda zaten süt fazlalığı var. Bu olay biliyorsun Haziran'a kadar devam edecek. Yani şurada bir 15 günlük daha süremiz var.
Evet.
15 gün sonra bu olay düzelir diye bekliyoruz. Ancak şimdi yetkililerden yine isim vermeden söyleyeyim. Aldığımız bilgi şu, işte özellikle İç Anadolu'da Konya, Ereğli, Aksaray, Niğde'de sıkıntıların çok olduğu ifade ediliyor.
Doğru.
Aynı zamanda işte yine az önce ifade ettiğim gibi Ödemiş Tire bölgesinde süt konusunda sıkıntıların çok olduğu söyleniyor. Tabii bölge bölge değişiyor biliyorsun bu.
Doğru.
Şimdi çiftlik sütü diyorsun 17-18'e satan var. İşte Tigemler biliyorsun 18-19'da satıyor.
Evet.
Şimdi, başka bir bölgeye gidiyorsun 14.65'i alamayan üretici var. Böyle yani biliyorsun aslında bu fiyat Ulusal Süt Konseyi'nin belirlemiş olduğu fiyat 14.65 fiyatı bir taban fiyattır.
Doğru.
Ama gel gelelim biz taban fiyatları hep tavan fiyat olarak algılıyoruz. Yani 14.65 hani açıklanırken Ulusal Süt Konseyi bu fiyatları vereceği zaman hep taban fiyat diye verildi. Ama bugün geldiğimiz noktada hep uygulama noktasında hep tavan fiyat olarak algılanıyor. Yani algıda seçicilik anlamında. Bu da yanlış. O zaman niye yapıyoruz bunu? Yani o zaman niye buradayız? Şimdi geç biliyorsun Türkiye İstatistik Kurumu istatistikler açıkladı.
Evet. 21 milyon tonun üzerinde bir süt üretimimiz var. 21 milyon 481 bin 567 ton. Ne diyorsun Muhammed bu rakamlara?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Tarım ve Orman Bakanlığı 9 milyon ton, bilemedim 10 milyon tona süte destek veriyor.
Doğru.
11 milyon tonu nereden buldun? Ben önce bunu soruyu sormak istiyorum.
Evet.
11 milyon tonu nasıl buldun? Yani şu kadar ineğimiz var, şu kadar damızlığımız var, şu kadar şu süt üretilirse şu kadar olur, bu kadar bu olur. Hani kayıt dışı diyoruz ya, kayıt dışı. Yani siz nasıl yaptınız? Yani bu rakamı nasıl ortadan çıkardınız? Ya lütfen yanıltmayalım insanları. Böyle bir süt yok, böyle bir toplama yok, böyle bir şey yok. O zaman ver ona destek, ona da destek ver. Kayıt altına al o zaman. Hani rakam tam çıksın. Şimdi bu rakama göre açıklanan şeye göre dün, Avrupa'da 9. sıradayız. Doğru mu ifade ediyorum? 9. sıradayız. Süt üretimi noktasında.
Evet.
Eyleme baktığımızda yok ki. Şimdi hatırlar mısın Taner? Şimdi biz süt fazlalığını konuşuyoruz.
Evet.
Firmalar, sanayici daha doğrusu, sütü almamaya çalışıyor ya da fiyatı çekmeye çalışıyor. Çünkü sanayiciye de açıdan baktığında doğru söylüyor. Ne açıdan söylüyor? Şimdi kredi faizleri çok yüksek. Biliyorsun enflasyon rakamları açıklandı %75.
Evet.
Yani şu an yılın en zirvesi.
TÜİK'e göre.
Hazine Maliye Bakanlığı dedi ki en zor anı geride bırakıyoruz dedi. Böyle bir açıklama yaptı. Ben şuraya gelmek istiyorum. Şimdi peki tamam, sanayici diyor ki kardeşim ben yüksek faizle diyor bankaya gideceğim, kredi kullanacağım. Sana bu parayı süt parası olarak ödeyeceğim. Ben bu yükün altına neden gireyim?
Evet.
Ben çözümü şurada üretmek istiyorum. Geçtiğimiz yıllarda Tarım ve Orman Bakanlığı ya da Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı dönemine dönmek istiyorum. Okul sütü diye bir sütümüz var.
Evet. Doğru.
Okulda o 2 yaştan özür dilerim, ikinci sınıftan 5.
İtibar.
sınıflara kadar okul sütü diye bir süt verilir.
Proje vardı. Doğru.
Avrupa Birliği'nde biliyorsun yaklaşık 30 dakika ile 40 dakika okul süt dersleri vardır.
Şimdi bizim buna geri dönmemiz gerekiyor. Madem TÜİK böyle bir rakam açıklıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı diyor ki 21 milyon tona çıktık diyor. Tamam, çıktık mı madem? Madem çıktık, o zaman okul sütünü tekrar hayata geçirelim. Hatta ve hatta asker sütünü hayata geçirelim.
Evet. Çok haklısın.
Yani madem çok fazlalığımız var, bu işin içinden çıkmak istiyoruz. Yani üretimimiz çok diyorsunuz. Yani buradan biz bunu anlamaya çalışıyoruz. O zaman hadi bunu yapalım. Okul sütünü tekrar gündeme getirelim. Yine ihale açın. O ihaleleri bölge bölge açıyordunuz. 7 bölgeye bölüyordunuz. Bunu Hayvancılık Genel Müdürlüğü yürütüyordu o dönemde. Hadi yine ihale açın. Okul sütünü getirelim. Asker sütünü getirelim. Bu kadar Mehmetçiğimiz var. Onlar da birer bardak süt içmeye ihtiyacı var.
Elbette.
Şimdi sen de programın başında dedin, Dünya Süt Günü dedik, 1 Haziran.
Evet.
Kaç kişi süt içti? Kaç kişi süt programı yaptı? Kaç kişi, hangi üretici, hangi birlik, hangi kooperatif? Bunlara da serzenişte bulunmak istiyorum. Hiçbir tanesinin Dünya Süt Günü ile ilgili bir eylem, bir program ya da bir etkinlik olmadı. Ben biraz
Kesinlikle katılıyorum. Çok haklısın Muhammet.
geçmiş döneme girmek istiyorum. Geçmiş yıllarda işte Ankara'dayız biz. Kızılay'da Dünya Süt Günü etkinlikleri kapsamında danalar gelirdi, buzağlar gelirdi. İşte oraya gelen çocuklar, veliler, büyükler işte o buzağlarla biraz mutlu olurdu. Herkese birer bardak süt ikram edilirdi. Çocuklara balon hediye edilirdi, şapka hediye edilirdi. Yani bugün Dünya Süt Günü olduğunu, sütün önemli olduğunu, sütün gelecek nesiller için bir önem arz ettiğinin vurgusu yapılırdı. İşte bu mazlum üreticinin de buna ihtiyacı var denilirdi. Bugün ne oldu? Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Yani sahada görüştüğüm sivil toplum örgütleri, başkanları, temsilcileri, kooperatifleri hepsine sordum. Ya dedim niye yapmıyorsunuz? Diyor ki ya Muhammet Bey vallahi gücümüz yok. Yani bu etkinliği yapacak güç kalmadı. Enerjimiz yok. Çünkü diyor ürettiğimiz üretim noktasında mutlu değiliz ki.
Evet.
Mutlu değiliz. Mutlu olmadığımız için de bunları yapamıyoruz. Yani kimisi içimizden gelmiyor diyor, kimisi de yapamıyoruz diyor. Ben de diyorum ki ya arkadaş tamam kabul ediyorum ama bak bu sizin yani yılda bir kere gelen bir gün. Sen bugün de kendi derdini anlatamıyor isen ya da işte orada o etkinliği yapıp sorunlarını da kendin dile getiremiyor isen yani bu iş her gün, her geçen günü aramaya devam ediyor.
Doğru.
Bu noktada da Yani birliklere de kooperatiflere hak vermiyor değilim şimdi. Onlar da hepsi zor durumda. Yani ben biraz geriye dönsem her birinin veterineri vardı, veteriner hizmetleri vardı, ziraat mühendisleri vardı.
Tabii ki.
Çalıştırıyorlardı bizi. Tekniker, veteriner tekniker çalıştırıyorlardı. Şimdi geldiği nokta diyor ki ya Muhammed Bey 3 kişi kaldık diyor, 4 kişi kaldık. Biz bunların maaşlarını ödeyemiyoruz, giderlerini karşılayamıyoruz. Yani şimdi üreticimizden yani üyemizden sütü topluyoruz. Soğutma tanklarla beraber. Bunların belli bir külfeti var. Ama bakıyorsunuz üretilen sütü de zarar ettiğimiz için, karşılayamadığımız için üretici de mağdur, biz de mağdur. Çünkü üreticimize dönüp bir şey diyemiyoruz. Sanayiciye dönüyorsun. Sanayicinin düdüğünü de her gün birileri çalıyor. Yani ifade edilen sahadaki şey bu. Yani insanların enerjisi kalmamış.
Doğru.
Ve her gün gün günü aratmaya devam ediyor. Şimdi evet bu sorunlar sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da var, başka yerlerde de var, yok değil ama çözüm bulmak önemli. Sonuç itibariyle biz bu işleri yapmazsak, bu işlerin önünü kesmez isek, düzeltmez isek, ne yapacağız biz yarın? Süt, şimdi her ne kadar Tarım ve Orman Bakanlığı ya da TÜİK verileri vesaire 21 milyon ton gibi bir rakam açıklanmış olsa da o da biraz benim açımdan ben muamma olarak görüyorum.
Evet, başta söylediğin çünkü önemli. Yani 10 milyona destek vermişse geri kalan o 10 milyon ton nereden geldi? Bu soru yanıt bekliyor. Aslında en önemli, en kırılgan nokta da burası aslında.
Ya ben böyle bir süt olduğunu tam düşünmüyorum. Çünkü Taner sahada biliyorsunuz baştan beri veterinerlerin hepsi sahaya iner.
Evet.
Köylere gider. Kimisi küpeleme yapar, kimisi aşı yapar. Ya bizim aldığımız veterinerlerden aldığımız bilgi şu, diyor ki sahada önceden bir köye gittiğimde diyor sadece bir işletmede 100 tane inek vardı diyor. 50 tane inek vardı. Şimdi yok.
Evet.
Böyle bir inek yok. Yani böyle bir damızlık bir anne yok diyor. Ahırlar boş diyor. Siz bunu neye göre yaptınız? Nasıl buldunuz? Tamam. Büyük bir teşkilat Tarım Orman Bakanlığı. Bütün teşkilatları var, ilçelerde var. Gidiyorsun ama sahada böyle bir şey yok yani. Üreticiye dönüyorsun, soruyorsun. Onda da yok. Sivil toplum örgütlerinin başkanlarına, temsilcilerine soruyorsun. Var mı böyle bir şey diyorsun? Yok. Şimdi örnek veriyorum 60 başlık bir işletme diyor ki ya 10 başa düştüm diyor. 15'e başa düştüm. Yok çünkü.
Doğru.
Burada en büyük acı ne biliyor musun?
Nedir?
Şimdi bu jenerasyon bitince ne olacak?
Asıl olay o zaman başlayacak. Şimdi hala öyle ya da böyle üretiyoruz dediğin gibi.
Şimdi şu anki jenerasyonumuzun yaşı 55 ile 60 arası. Bazısının yaşı 70. Diyor ki soruyorum. Ya diyorum senden sonra gelecek çocuğun, neslin yapacak mı bu işi? Yok diyor. Çünkü diyor babamın halini görüyorum diyor. Babam diyor çabalıyor.
Uğraş veriyor ama karşılığını da alamıyor. Enerjisi de gitmiş onun. Ben niye gireyim bu sektöre? Yani diyor ki adam benim işletmemde diyor 20 tane inek var diyor. Benim çocuğum bu işi yapmak istemiyor diyor. Çünkü yani karşı tarafın enerjisi kalmamış. İyi. Arkadan gelecek neslin de enerjiyi göremediği için babasından sıkıntıları gördüğü için ben diyor bu işte niye uğraşıp da yapayım? Yani son jenerasyon. Yani lütfen hayvancılığı, bakın bu ülkede en büyük sorunlardan bir tanesi hayvancılık sektörü. Hayvancılık sektörüne bağlı süt sektörü. Ben başında da bütün programlarda ifade etmiştim. Şimdi tekrar ediyorum. Çiğ sütü ve çiğ süt üretimini çözmeden eti çözemezsiniz. Yani çiğ süt fiyatıyla hala uğraşıyoruz. Uğraşmaya da devam edeceğiz. Bundan sonraki süreçte de bunu gösteriyor. Şimdi üretici açısından bakıyorsun, diyor ki ya artık Muhammed Bey biz yorulduk diyor. Yani ne olacaksa olsun diyor. Şimdi alınan yanlış kararlar bizleri buralara getiriyor.
Evet.
Yani üreticiyi buralara getiriyor.
Doğru.
Şimdi belki biliyorsun geçtiğimiz günlerde bir de yani onu da ifade etmek isterim. Çünkü bir noktada sütü de ilgilendiren bir konu.
Nedir o?
Tarım Orman Sayın Yumaklı sosyal medya hesabından dedi ki bu 2025 yılında hastalıktan ari işletmeler ithal hayvan dedi.
Evet.
Bu önemli bir konu. Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde 1000 başlık, düzeltiyorum, 1000 tane işletme var hastalıktan ari. Siz bunu 1000 tane işletmeyle nasıl yapacaksınız?
Evet.
Soru bir. İkinci soru, orada şimdi yurt dışından gelen ithal hayvanları ülkeye alırken bir aşılama, bir işlem yapılır. Yani hayvan sağlıklı mı değil mi ya da pozitif mi negatif mi? Negatifse ülkeye girişi sağlanır ve devam eder. Yani hangi işletmeye gidecekse gider.
Evet.
Ama bir taraftan bakıyorsunuz şimdi onu kaldırmışlar. Yani pozitif mi negatif mi belli değil. Bu ne demek biliyor musunuz? Brusella ve tüberkülozun önünü açmak. Hastalıklı hayvanları ülkeye sokmak. Bence biraz lütfen kimse alınmasın ama bu koltuklarda oturan arkadaşlara ifade ediyor. Bu koltuklar kimseye baki değil.
Çok doğru.
Herkes geldi geçti. Bakın yani ben şöyle söyleyeyim. 21 yıllık iktidarlık var. Bu süre zarfında birçok bürokrat geldi, birçok Tarım ve Orman Bakanı değişti, Tarım Bakanı değişti, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanı değişti vesaire vesaire. Şimdi geriye dönüp baktığımızda Diyoruz ki ya işte bak şu dönem iyiymiş, bu dönem iyiymiş diye kendi kendimize söyleniyoruz. Ama şimdi geldiğimiz noktada her gün bir şey yanlış yapılınca insanların artık umudu kalmıyor. Lütfen buradan şuna varmak istiyorlar. Anladığım kadarıyla yani hastalıktan hariç 1000 işletme sayısını artırmayı planlıyorlar ki işte ona göre ithalat olsun vesaire olsun. Kimin faydasına? Ülkenin zararına, birkaç kişinin faydasına gözüküyor bu iş.
Evet.
Bu da yanlış bir şey. Lütfen bunun da düzeltilmesi lazım. Çünkü siz şimdi biz damızlık anneyi 115-125 diyoruz ama şimdi öyle rakamlar duyuyorum ki yurt dışından getiren arkadaşlara soruyoruz, o kişilere, firmalara.
Evet.
Yani çok ciddi rakamlar bunlar.
Doğru.
Bu rakamlarla nasıl bu işlem yapılacak? Yani siz içeridekini muhafaza edin önce. İçeridekini önce koruyun. İçeridekini önce, yani büyümek değil. Önce içerideki mevcudu korumak gerekiyor. Mevcudu bir yani refah düzeyini artırmak gerekiyor. Siz içerideki mevcudun refah düzeyini artırırsanız zaten o size verecektir. Diyecektir ki ya biz bana bu inek yetmiyor, bu işletme yetmiyor, ben bunu istiyorum. Hatırlarsan yani bu konuda sadece ya bakanlığın işte mesela TKDK diye bir kurum var. Tarım ve Kırsal Kalkınma Kurumu.
Evet.
Ya bunun acilen aile işletmelerine eğilim yapması gerekiyor. Yani Sayın Bakan'ın belki talimatıyla mı olacak, nasıl olacak? Yani bununla ilgili bir projeler yapılsın. Aile işletmeleri ayakta kalsın. Tamam, çıkardığınız destekler, şunlar bunları artık söylemiyoruz. Her ne kadar açıklamışlar 5 yılda 15 milyarlık destek verdik.
TL. Evet, destek verildi deniyor. Doğru.
Ama şimdi ben destek vermedim diyemem. Böyle bir şey söylemiyorum. Destek verilmiş ama ya şimdi siz çiğ süt prim desteği 50 kuruş. 50 kuruşla nasıl destek vereceksiniz? Zaten yani çiğ süt prim desteği 50 kuruş. Üretici zaten müstahsille ödüyorsunuz. 4 ay sonra, 5 ay sonra, 5 ay sonra eline geçiyor. Zaten enflasyonun bu yüksek olduğu rakamda eline geçen prim desteği bile bir gücü, etkisi yok.
Evet.
Ben diyorum ki o zaman gelin sahaya inin, verdiğiniz desteğin analizini ölçün. Analizini ölçün, gücünü ölçün. Acaba gerçekten benim üreticime, çiftçime verdiğim bu desteğin etkisi, gücü ne? Yani siz önce vereceksiniz, sonra da diyeceksiniz ki ben karşılığını almak istiyorum.
Evet.
Zaten siz verseniz üretici karşılığını size fazlasıyla verir.
Şimdi karşılığını alamayan üretici ne yapacak? Elindekinden de ya yok diyor, yani yapamam diyor. Zaten çiğ süt fiyatına güncelleme yapıyor. Arkasına hemen yeme zam geliyor. Girdi maliyetleri bir şekilde. Yani herkes tutturmuş bir yol gidiyor ama bu yolumuz yol değil.
Doğru.
Rakamlar da bence yanlış. Başında da söyledim. 10 milyon, 9 milyon destek veriyorsunuz dedim. Hadi 10 milyon ton olsun bu. Ben 11 milyon tonu nereden buldunuz sorusunu sormak istiyorum. Buradan yetkililere.
Evet, doğru. Haklı da bir soru.
Nasıl? Ben merak ediyorum.
Evet.
Yani bir tarım yazarı, bir tarım gazetecisi olarak ben merak ediyorum. Bu 11 milyon tonu nereden buldunuz?
Evet.
Yani bunu
Yani acaba Muhammet şu olabilir mi? Bir tahmin ya da bir varsayım üzerinden mi hareket ediliyor? Çünkü hepimiz biliyoruz ki ya 50 kuruş artık çok komik. Birçok üretici bundan zaten şikayetçi ve istemiyorum diyor ben destek. Artık hiç hani uğraşmak bile istemiyor. Onun prosedürü götürmesi falan bir sürü şey var. Onunla uğraşmak yerine direkt diyor ben sütü veriyorum alıcıya. 14'e 13'e neyse. Şimdi bir de bu gerçeklik var. Öbür tarafta senin de az önce söylediğin gibi kesilen hayvanlar var. Resmi olmayan rakamlar 1 milyondan fazla olduğunu söylüyor. Üretici çekiliyor bu işten. Nasıl oluyor da, şunu da merak ediyorum. 21,5 milyon ton kabaca süt üretiyoruz ama kişi başı tüketimimiz de öyle bir artmış değil.
kesinlikle yok. Şimdi güzel bir konuya değindim. Zaten şimdi sormak da yaz sezonuna girdik biliyorsun.
Evet.
Biz toplum olarak süt kültürümüz yok.
Doğru.
Süt içme kültürümüz yok zaten direkt dolaylı olarak. Yani gitsen bunu üreten üreticiye sorsan süt içiyor musun sen, yok ya içmiyorum der.
Evet.
Yani ama biz dolaylı yoldan alıyoruz. Nasıl? İşte peynir, süt ve süt ürünleri diyoruz ya, peynirden, kaşardan, yoğurttan, ayrandan bir şekilde alıyoruz. Üretim var, tüketim var mı? Yok. Şimdi bir kere hani bu gazlı içeceklerin bol bol reklamları var.
Evet.
Bence olması gereken şu: özendirmek ve sevindirmek. Hani bu iş reklama bağlıdır.
Kesinlikle.
Şimdi üreticinin zaten tamam üretici üretiyor da üreticinin temsilcisi, üreticinin bakanlığı, üreticinin ilgili bütün kuruluşları süt ve süt ürünlerine yönelik kaç tane süt içme kültürüyle ilgili bir eylemde bulunuyorlar? Hiç yok.
Hiçbir şey yok.
Doğru.
Bu arada sütten bahsederken bu Ulusal Süt Konseyi hani sahayı geziyor. Sahayla ilgili şöyle bir bilgi geldi.
Nasıl? Son 2 dakikamız kalmış bu arada Muhammed, onu da belirteyim.
Müstahsil faturaları var Taner, müstahsil yani üreticiden üretici örgütleriyle kesilen bir müstahsil faturası var.
Evet.
Burada borsaya, ticaret borsaları bir bedel kesiyor, rakam kesiyor litre başı. Ya çok merak ediyorum bu rakam nereye gidiyor? Yani bunu üreticiler de merak ediyor. Bu rakam, bu ticaret borsalarına kesilen rakam nereye gidiyor? Yani kasada mı birikiyor, bankada mı birikiyor? Eğer böyle bir şey varsa, şimdi bak üreticimiz çıkmaz da gelin bu parayı üreticinin lehine kullanalım.
Evet.
Yani madem şimdi rakam konuşuyoruz, 16 veremedik, 14'ü veriyoruz, bilmem ne yapıyoruz. O zaman aradaki farkı bu şekilde karşılayalım. Bir çözüm noktasında söyledim bunu. Bunun çözülmesi gerekiyor. Yani üretici alın teriyle üreten ama artık diyor ki ben bu şekilde.
Evet. Sanıyorum bağlantıda bir problem oldu arkadaşlar. Evet. Özellikle bu... Tamam. Geldi mi? Tamam. Muhammed, beni duyabiliyor musun tekrar? Az önce cümleni söylerken kopukluk oldu. Cümleyi tamamlayalım, sonra sohbeti bitirelim. Söz sende, buyur.
Üreticimiz her şeyin en iyisine layık. Artık üreticiyi küstürmeyelim.
Evet.
Arkadan gelecek üreticimiz yok. Eğer arkadan gelen üreticiyi bulamaz isek biz bundan sonra Hanslarla uğraşmaya başlayacağız. Bu yüzden üreticiyi küstürmeden, ezdirmeden mutlu edelim, mutlu etmeye çalışalım. Evet, hepimiz bir darboğazdan geçiyoruz. Enflasyon belli, her yerden bir tetiğimiz var. Ama bunların düzelmeyecek diye bir şey yok. Düzeltmek de bizim elimizde. Yeter ki inanalım. Yapmak istiyor muyuz sorusu.
Evet.
Yapmak istiyor muyuz?
Yapmak istiyor.
Teşekkür ediyorum.
Dediğin gibi yapmak istedikten sonra her şey yapılır. Bu arada Aksaray'dan bir izleyicimiz yazmış. Demiş ki süt zammını geri çekmiş sanayici. 13,5'a düşürmüş. Az önce senin söylediğin konuyla alakalı onu da özellikle paylaşayım istedim. Peki, çok teşekkür ediyorum Muhammed, değerli katkın için.
Maalesef. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok sağ ol, teşekkürler. Evet değerli izleyiciler, Anadolu İzlenimleri Dergisi Genel Yayın Yönetmeni sevgili meslektaşım Muhammet Oluklu bizimle birlikteydi. Sütü konuştuk. Anlattıkları çok çarpıcı. Yani bir tarafta Rakamlar var. Bir tarafta da sahanın gerçekliği var. Hangi birine inanacağız? Muhammed bu soruyu sordu. Ben de sorayım. Hangi birisi doğru? Hangi veriler gerçek? Şimdi gerçek olan bir diğer durum da var ki şüphesiz ki sıcaklıklar. Hava sıcaklıkları artıyor. 40 derecenin üzerine çıktı bazı illerde termometreler ve daha da ısınacak. Ne oldu da bir kere de sıcaklar hayatımıza girdi? Daha bir hafta önce yağışlar vardı. Şimdi yanıyoruz. Bu sorunun yanıtını arayacağız. Boğaziçi Üniversitesi İklim Politikaları Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Levent Kurnaz hocamız bizimle birlikte olacak. Bakalım neler anlatacak.
İster 8-20, ister 3-10, ister 6-16-6, ister mikro element katkılı, toprağa ve bitkiye göre organo.